Günaydın güzel insanlar, günaydın güzel kalpli insanlar. Hayattan Notlar köşemizin bugünkü konusu yarısının yarısı. Arkadaşlar bir gün bir yerde okumuştum. Diyordu ki bize söylenenlerin yarısını duyarız. Duyduklarımızın yarısını dinleriz. Dinlediklerimizin yarısını anlarız. Anladıklarımızın yarısına inanırız ve inandıklarımızın da yarısını hatırlarız. Yani bunu işte bir mesai saati, sekiz günlük bir iş saati olduğunu düşünsenize. Gelin burada hesap edelim. sekiz saatin sadece dört saatini duyarız. iki saatini dinleriz. bir saatini anlarız. Yarım saatine inanırız ve sadece on beş dakikasını hatırlarız. sekiz saatlik konuşmanın sadece on beş dakikasını hatırlıyoruz. Düşünebiliyor musunuz? Etrafta duyuyor musunuz? Çocuklarım beni dinlemiyor, ailem beni dinlemiyor, eşim beni dinlemiyor. Ya da iş yerinde yöneticiler, personelim beni dinlemiyor, ekibim beni dinlemiyor. Acaba sekiz saat konuştuğumuzda on beş dakika akılda kalıyorsa, insanlarla daha iyi bir iletişimin çok konuşmaktan daha iyi bir yöntemi olabilir mi? Belki de çok konuşmak yerine çok iyi bir dinleyici olmak daha da verimli bir iletişim sağlayabilir. Bugün size ışıl ışıl, pırıl pırıl, apaydınlık ve yarısının, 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 yarısının yarısı yerine çok ama çok iyi dinleyici olabilmenin yollarını keşfedeceğiniz harika bir gün diliyorum.